Hadi at.
Bir, iki, üç, dört, beş. Bak şimdi.
Aa, siz miydiniz arkadaşlar? Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyorduk? Orta açma oyunu oynadık. Kalecimiz orada Spider, Spiderman.
<laughs> Sen. Sen.
Ve kalecimiz yok olan bir Spiderman.
Sen.
Ben Icardi, ben Icardi'yim, sen de Mertens'sin.
Sen.
Çünkü sen orta açıyorsun ya.
Evet.
Kornerde hadi başlayalım. Hoppa. Seni yeneceğiz bir kere.
Başlıyorum.
Ama benim tersime geliyor neyse.
Olsun. Hadi.
Güzel attın değil mi?
Evet.
Çüş.
<laughs>
Süs ya ya süs.
Ya ya bak düzgün at, tamam mı? Bak burada bardaklar var. Ayağıma at biraz.
Gol! O da yemez.
Hadi kandırmak yok bak. Bir şey yapma.
Evet.
Hadi. Kandırmak yok.
Yok.
Kandırırsan
Süs.
oraya atarsan videodan çık. Video videoya şey yapamazsın. Sürekli top almak zorunda kalıyoruz. Bana bir daha düzgünce tıpas. Şuraya geçer misin bana? Bu benim tersime geliyor. Atamıyorum. Hadi.
Kamera değişikliği.
Kaleciyiz giden kaleci. Sihirbaz Spiderman gitti. Bakalım kaç saat sonra gelecek.
Evet.
Gitme. Değdi artık. Gerisini yapmaya çalışacağız, tamam mı Icardi gibi? Uy! Çok yüksek. Kaleci hadi gel. Dur orada kaleci. Bak bana kafama doğru. Hani böyle büyük topları yaptığın gibi. Hah böyle. Ay!
Az çıkartı.
Biraz daha sert atmam lazım ben.
Tamam.
Hadi.
Ver, ver.
Yuvarla yuvarla. Ona doğru at ona.
Ver, ver.
Yavaş ona doğru.
Ver. Ver. Ver, ver.
Yavaş ona doğru at ya.
Ya ya hadi.
Kameradan çıkacaksın. Beş. Dört.
Dört, üç, iki.
Sert attığın üç. Bir daha üç kere sert atma var. İki kere sert. Bir kere sert attın. İki kere daha sert atarsan kameradan çıkıyorsun. Ve kamera böyle olacak zaten. Kale bomboş olacak. Anne nereye atıyorsun? Senden benim merkez olmaz.
Kazan.
Hadi.
Gole bomba!
<laughs>
Kalecimiz dişleri çürümesini istiyor ve beş tane şeker almaya çalışıyor.
Evet.
Başlayalım hadi biz. Geldi. Aldı.
Vurdu. Olmadı. <laughs> Hadi yavaş at.
Evet.
Ona.
Evet.
Bekle biraz ya. Beş, dört, üç, iki.
Aferin. Ver.
Sen de hakemsin Zümra. Başladı. Tamam hadi.
Şöyle koyayım.
İki tarafını göstereceğim. Şey bitecek hadi.
Evet. Hadi hadi.
Koçan.
Bak düzgün at döverim çocuk. Yedek kaleci çabuk kaleye geç. Yedek kaleci sensin. Hadi. Yedek, yedek kale. Tamam hadi boş ver. Ya şurama değdi.
Olsun.
Orama değmeseydi yüzde.
Gelmiş tane köyümüz.
Her kaleci gelmiş. Bas lan. Ben bunu, ya bak şöyle atamıyor mu?
Ne?
Bak şöyle atamıyor mu?
Hayır.
Ya şuradayken nasıl atıyordun onun gibi. Onu biraz daha yavaş yap. Çünkü o yakındasın. Aa! Çok kötü, güzel attın.
Oy!
Gol!
Oha!
Tarihi yazdım, tarihi.
Hayır var.
Ya küsmek yok. Küseceksen hadi git.
Ben de ben de ben de.
Tamam Zümra sen kalecisin hadi. Ya ya kale geç. İstediğini alırım yoksa.
Baba, hediye
Tamam. Tamam doğum gününde robot alacağım.
Benim bir de benim de akamaz.
Hadi.
Yine yeter.
Herkes basıyoruz.
Yüz.
<laughs>
Harry Potter mıyım ben?
Yüz.
Evet.
Hadi.
Evet. <gasps> Parçası.
Acaba çıkar. Anneciğim.
Bak böyle giderse hiç gol atamayacağız. Bak tarih yazdım bir daha tarih yazdım.
Allah Allah. At.
Tarih yazacaktım yine.
Olsun. Hadi bari.
Lan bu, bu da Muslera çıktı. Bakayım kart açıyorum. Oo Muslera çıktı. Muslera kaleci. Ha ha ha.
Domates.
Nefret ediyorum bu topun oraya kaçmasından.
Ben de yapayım. Al baba.
Kamerayı, kamerayı niye kapattın?
Söylemeyiz.
Ha kapattın mı kamerayı? Ha?
Yok.
Ama nasıl söylüyorsun?
Uh, uh, uh. Yastıklar gelsin şuraya. Top kaçmasından gıcık olduğum için.
Paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın sakın.
Unutmayacağınıza söz verin. Bunlar.
Unutmayın ses verin.
Kale bomboş.
Ya oraya koy, aferin ya. Ya düşmeyecek.
Yemeği yedim.
Hangi takımlısınız?
Kesin Emre.
Çabuk at, çabuk at. Çabuk at, çabuk, çabuk. Bak şöyle atamıyorum. Oğlum Ronaldo, Osimhen miyim ben oraya?
<laughs> Evet.
Hadi. Ya, ya.
<laughs> Geç.
Çabuk at. Ama yavaş at.
Tamam.
Ağlama. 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 Ağlama.
Ayama.
Ağlama. Ağlama.
Hızlı.
Ne haber arkadaşlar?
Zümra, biraz da sen kaleye geç hadi. Benim için. Yoksa sana doğum günü hediye almam.
Ne haber?
Hadi. Kaleci değişikliği. Ü, ü, düt, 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 düt.
Neyse.
Şunun
Arkadaşlar.
şuradan kaçmasın diye şurada engel. Kaleye de göster bazen. Ve iki, beni de kaleye de alacak şey göster. Abi o neydi öyle?
Evet.
Bir daha onun boyutlarından.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Abim gol yemedi. Ana. Arkadaşlar abim gol yemedi.
Mehmet'i.
Arkadaşlar abi gol yemedi. Şaheser çok güzel bir orta açtın. Gurur duyuyorum seninle.
Sarı taş. Sarı taş.
Ya biraz önce nasıl atıyordun? Şöyle atmıştım ya, onun gibi attım.
<laughs>
Şimdi şunu şaplığa vuracağım.
Ee?
Ee?
Ee canım?
Evet canım.
Gözünü kapatsana bize.
Yok kapatma.
Bekle.
<laughs>
Ya gözünü kapat, ben aç diyene aç. Aç diyene kadar şey yapma.
Tamam.
Aa!
Atatürk.
Çabuk yerden at bak. Şöyle yerden at.
Atatürk.
Yerden at çabuk. Yerden at. Yere doğru.
Atatürk da ben böyle yapınca neden ben böyle yapınca neden olmayayım?
Bak, bak ben şuradaki. Benim elimi şöyle koyarak ben atayım. Hadi.
Var biraz da yaşarken oldu. Ama
Sen kamerayı düzgün tuttun emin misin?
Evet.
Ben, ben şu an görünüyor muyum?
Evet.
Kale görünüyor mu peki? Bak kaleyle beni alacak durumda gör.
Tamam.
Göster. Bak şöyle, bak tam şuraya gösterecek şekilde yap.
Tamam.
Kale görüyor mu? Kaleyi görüyor mu?
Evet.
Ama kale de beni görmesi lazım.
Tamam.
İkimiz de görüyor mu şimdi kale?
Evet.
Bir dakika, mola bir şey yapmam lazım. Kamerayı kapat. Aman abi.
Tamam.
Uf. Şunun havasını doldurmak için nereye, nereye koyduk? Burada bir tane şey vardı. Şurada.
Ne?
Biraz doldurayım yeter ya.
Kayıcı ben, kayıcı.
Olmuyor ya.
Kayıcı kayıcı nerede kayıcı?
Biraz yapabildim. Olmuyor. Olmadı oraya kim koyduysa artık yerine ben. Hakem düdüğünü çal.
Bitti.
Zaten boyamadım.
Hadi.
Boyamadım oldu.
He?
Bekle ben çayını getireyim. Tamam mı? Ya da ben kamerayı tutayım, sen çayını al da gel.
Ya ben alırım.
Ben tutayım şöyle. Hadi. El salla. Bi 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 kavo. <laughs> Yapmayın. Topu bana ver. Ah.
Artık oynayacağım.
Bi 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 kabu. Hadi sen arkadaşlarla konuş.
Ben attım.
Top nerede? Kale kim? Kale kim? Ben körüm. Top nerede? Ya aa, hiç görmüyorum. Şuna turuncu. Ya o zaman şeyi. Hemen şu topu. Kale kim? Yahya sende sıra.
Hayır. Hayır.
Yok neydi?
Bilmiyorum.
Kale geçmezseniz yok. Şş, kapat bunu ya. Ben şey yaptım, çok sallandı. Kapat.
Tamam biz videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bir bir videosu söylemiş bulunuyorum.
Hayır bitirme. Ya bitirme. Hayır baştan başlayalım ya. Hadi kapat.
Emin misin?
Emin misin?
Evet.